Çay çok güzel olmuş abi, eline sağlık. Ben bir şey yapmadım. Eğer bir şey söyleyeceksen git hizmetçilere söyle. Abi evde bizden başka şu an kimse yok ve hizmetçin yok senin. Sen ne demek istiyorsun ha? Bence birden söyle de konu kapansın. Şu karakteri artık bırak. Film bitti. Instagram'a post mu atıyorsun? Veda metni mi yazıyorsun? Ne yapıyorsan yap, bırak artık içinden. Çık şu adamın içinden. Kardeşim? Abi? Kardeşim bana yardım et. Ne olur bir şey yap. Bırakmıyor beni. İçinden çıkmıyor bir türlü, baksana. Viski bardağına çay koydum. Ne olur bir şey yap kardeşim. Bana yardım et. Haber ver birilerine. Ben bu bedende olduğum sürece o sefil hayatına dönmesine asla izin vermeyeceğim. Allah belanı versin. Nereden girdin şu işe ya? Nereden bulaştın şu işe? Peki ya benim derdim? Benim derdim birinizin umrunda mı acaba? Ne derdin varmış ki senin? Ceren hamile. Abi Ceren diye birisi yok. O iş bitti. Bak kız şu an üçüncü filmini yapıyor. Kız şu an yolunda. Sen de artık rahatla. Sen ne demek istiyorsun he? Bence birden söyle de konu kapansın. Ne halin varsa gör abi. Yani kendini mi asıyorsun, deliriyor musun, ne yapıyorsan yap. Ama sen efsane olamayacaksın. Planın oysa hiç öyle düşünme. O sen sen insan sıktın. Biz boğulduk abi. Biz bo ne halin varsa gör abi. Kusura bakma, bana müsaade, hadi eyvallah abi. Allah'ını seversen.